Merhaba arkadaşlar, ben Emre, bugün sizlerle yanımda Alihan var, onunla birlikte bu oyun adı neydi? Loadout çekeceğiz.
Ya Loadout ne?
Öyle bir şey çekeceğiz işte.
Biz o biz ondan bayrağını çaldık adamla.
Eee... Kan ben öldüm ya. Üç kişi dalıyorlar ya. Bir küfür ediyor benim adam. <laughs> Tekrar canlan. Hı. Koş koş koş.
Ben yanlışlıkla dans ediyorum.
Koş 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 koş. Dön. Dön dön.
Tamam, biz bayrağı alıyoruz çekici yolda. Şu an benim karşıma hala bir adam çıkmadı.
Ha, oha.
Ne?
Dur lan. Bizim adam bayrak da bizim adam.
Evet biliyorum, ben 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 alacaktım ama
Adam bayrağın yolunu bulamıyor.
Team has captured the hammer.
<laughs> Vay, bizim adam şekil. Bakalım adamlar yok.
oyun çok güzel arkadaşlar. Siz de oynayın.
Ama tek sıkıntısı çok şey uzun sürüyor.
Aynen yani. Oyun oynayan çok az kişi var. Siz de oynayın, çoğalsın.
Dur. Bu arada farklı karakterler de varmış ha.
Your team has
Aldım bayrağı aldım. Oha!
Direkt mi öldürdüler?
Tek attım lan. Bay çal diye bir şey var. Çaldım onu, böyle çekiç verdi bana.
Ha, biliyorum onu.
Dev çekiç.
Biliyorum onu, biliyorum biliyorum. O tıkma atıyor.
Tek attı lan. Evet.
Güzel. Bomba neyle atılıyordu? F mi?
C C.
Hacı. Atayım bomba. Boşa bomba attım abi.
Your team has captured the hammer.
Abi. Hayır hayır hayır. Oh, öldürdüm.
Helal olsun sağ. Kaç
Diyordu, kurşunum bitti.
Onun güzel. Ben bir kişi vurdum.
Ben.
Hiç bir kere karşıma adam çıktı.
Ha, adam ölmüş lan.
İnşallah.
Adam.
Skorumuz kaç? Bizim skorumuz bin üç yüz. Onlar bir kere bile çalamadı.
Your team has taken the hammer.
Evet, bilmiyor musun? Kan biz bu tur bizde ya. Dur dur.
Oğlum adam balta. Oyunun grafikleri süper ya.
Kan ben bir tane daha adam öldürdüm.
Ne adam öldüremedim.
<laughs> Ben iki saat silah değiştiriyorum.
The enemy has dropped the hammer.
Doğru lan, bizim silahlarımız var. Farklı.
Dur lan şurada bir dans edeyim.
The enemy has stolen the hammer.
Dın. Ya, ya dans edemiyorum.
The enemy has dropped the hammer.
Adam roket.
The enemy has stolen the hammer.
Aa öldü.
Your team has dropped the hammer. The enemy has captured the hammer.
Şu an biriyle ben kavga ediyorum.
Dur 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 dur. Arkandayım pampa.
O benim, o benim, o benim lan.
Tamam. Tamam öldür.
Öldürdüm.
Tamam benden destekle çıktı.
Şu an kollarım kanıyor. Bak baltayı aldım.
Allah ben arkada adam var, arkada adam var.
Team has taken the hammer. Your team has dropped the hammer.
Lan tam baltalıyordum.
The enemy has stolen the hammer.
Abi ya. Bir şey, bir şey benim beynim çıktı ha.
Ben iki kişi aldım. Üç kişi almışsın lan.
Ha ben çok öldürüyorum ama.
Sen kaç kere öldün? Dört kere öldüm. Ben iki kere öldüm, iki kere vurdum.
Ha seni koruyayım derken ben öldüm ya. Çok şerefsizsin.
The enemy has captured the hammer.
Ha bu da İngilizce konuşuyor. <laughs> Adama roket attı ben. Abi adamlar var ya acayip gelişmiş ya. Fark.
Şu an benim oyun G G yani.
Niye?
Bir şeyler oldu oyunuma.
Kan niye bize adam geliyor ya diyeyim. Ana adam botmuş.
Adamla füze varmış, tek attı.
The enemy has stolen. Your team has taken the hammer.
A şeyin yanında olan sen miydin?
İyi.
Ya bayrağın yanında olan.
Evet.
O işte o, onu öldürmeye çalışıyorum ben.
Ben o kadar iyi oynayan
Artık öl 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 artık öl.
ben vuramıyorum.
Ha, oh öldürdüm Allah'a şükür.
Enemy has dropped the hammer.
Ama sen dört kişi vurdum, ben iki kişi vurdum. Ama sen çok öldün.
Oğlum oyun
Oğlum onlar bayrağımızı alıyor ha.
Oğlum oyun dediğim böyle oynanır pampa.
Baksana şu skora.
Aynen ha.
Your hammer has been returned.
Adamlar şey çıktı yani.
Your team has captured the hammer.
Dur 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 dur. Allah açtım ha. Son anda kaçtım.
Your team has taken the hammer.
Ha aldın mı?
Şaka aldım aldım.
Tamam gel arkandayım. Lan ne vuruyorsun? Adam öküz gibi vuruyor lan.
Açıkla vurdum.
Arkandayım ha.
Kaç kaç, canım çok az. Koru beni.
Koruyorum.
Oğlum bu balta çok şekil ha.
Tek atıyor oğlum o.
Her şeye tek atıyor. Ama yanlışlıkla sol tık yaptım.
Hadi. Hadi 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 hadi. Ben bakıyorum arkaya. Arkadan gelen yok, koş. Ana şurada bir tane adam var. Ben mi göremedim o? Ana.
Your team has captured the hammer.
Kendi kendime bir şey görmeye başladım.
Bizim base adam bizim base'de, adam bizim base'de.
<gasps> Biliyorum, gördüm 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 gördüm.
Enemy has stolen the hammer. The enemy has stolen the hammer.
Eline verin onu.
Ölüyoruz lan. Farkındayım.
You have been finished by the hammer.
Aa öldüm.
Geliyorum geliyorum.
Abi.
The enemy has dropped the hammer.
Aldım onu, havada aldım onu.
Öldüm.
Your hammer has been returned.
Ölümü görüyor musun? Bir. Ha tamam.
Havada böyle kafasına kafasına vurdum.
Git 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 koş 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 koş. Ana pardon. Pardon arkadaşlar. Çıkar mısın şuradan? Heh. Oyuna dön. Hı.
Şu an iki bin dört yüzde bin iki yüz.
Yeniyoruz, rahat yeniyoruz şu an.
Oğlum ben çok ölüyorum ya.
Ha ben de öleceğim ha.
Ve beş kere öldüm, dört kişi vurmuşum.
The enemy has stolen the hammer.
Aa, aynıymışız. Abi ben asist, ben asist atmadım.
Ha, hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır, silahım bitti, silahım bitti. Allah belanı versin ya.
Ben hiç asist atmadım.
Talip edildi. Canım. O, oyun dedim böyle oynanır. Adama da alacaksın hayvan gibi. Kanka nişan almak zor ya biraz. Adama kaçıyor, çok rahat kaçıyor adama.
Evet.
Oh öldürdüm. Ana sen öldürdün. Şerefsiz. Oha!
Tek attı lan sana adam.
The enemy has captured the hammer.
Ben gördün mü?
Adam bomba attı, bomba.
Hareketimi gördün mü orada? Çok güzel bir hareket çektim orada.
Şu an iki bin dört yüz. Gel biz bayrağı alalım.
Bu son tur ya, alalım hemen.
Aynen. yedi dakika kalmış ama ha. Bak sen arkandayım ben.
Koş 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 koş. E ana bayrak nerede?
Çal var orada.
Yok ki. Ha, ha e e
Bayrak değil.
You have taken the hammer.
tamam.
Çekil, ben seni koruyorum.
Wow.
La git oğlum.
Koş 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 koş.
Koş bak.
Ölüm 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 ölüm.
Hadi bir kere. Ha ben koruyorum onu. Ben seni koruyorum. Sen kaç.
Koş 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 koş. Arkamda birisi var gösteriyor.
Evet ben öldürüyorum onları. Aldım.
Koş koş.
Lan ya çeyrek canı kaldı.
Koş koş. Koş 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 koş. Tamam yaşıyorum, sıkıntı yok. Hop. G G.
Koydun mu?
You have successfully captured the hammer.
Allah belanı versin ya.
iki bin dokuz yüz altı dakika dayanmalıyız yani. Bayrak almalıyız.
Ya altı dakika dayanacağız ya da bayrak alacağız bir daha. Kanka gel bir daha bayrak alalım.
Ya şerefsiz. Tamam ben alıyorum bu sefer seni.
Your team has taken the hammer.
Ka kaçtı.
Aa adam almış, adam ölmüş o zaman.
Ha ben bir tane daha adam. Oo beyler. Öldüm. Bir adam aldım, öldüm sonra. Adam <laughs> ya bu ne ya? Dans ediyor adam bana. <laughs> Ben de dans edeceğim. Ettim. Evet, süper bir danstı.
Ha, onu da göstersen izleyicilere.
<laughs> Gösterdim. Dur at.
Victory is yours.
Kazandık.
Kazandık.
G G.
Your team has captured the hammer.
Oha iki tane başarı kazandım.
Ben de. Biz bir tur da atalım mı?
Aynen. Böyle biz gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik. İkinci turda bulduk.
Score posted.
Çok kısa sürdü.
Oo.
You are in the lead.
Oo. Eski oynadığımız adamlarla oynuyoruz da.
Bir kişi ben vuramadım.
Ben var ya.
Oo adam alev atıyor lan.
Allah, aynı o bot o bot. Değil mi?
O benim, o benim, o benim. Onu kimse almıyor. Onu, o, onu benim.
Oh. Allah belanı.
Nişan almak çok zor. Aldım.
Yan, yanıma adam geldi, yanıma adam geldi, yanıma adam geldi. Oh gitti, öldüm al. <laughs>
Hı.
Anam sen misin?
Aha gel. Gel Emre'ye dans edelim.
Ha dur. Dur lan, ben nasıl demedim.
Bekle.
Ben yaralıyım ama. <laughs> Orada savaş oluyor, biz dans ediyoruz.
Oyun çok güzel ya. Lan adam sağda sağda sağda, geride geride.
Allah belanı nerede? Allah buradaymış. Oh öldü.
Şerefsiz oldu. Lan yan, yan yanarak öldüm.
Allah ya yine öldü. Ama öldüm abi. Buna nasıl çıkıyoruz? Çift. Hah böyle çıkıyormuş.
Sen nasıl bir, bir kere öldün lan? İki kere.
Ben iki kere öldüm, iki.
Durma, biz aynı oynuyoruz yani.
Ya burada <laughs> zevk zevk. Burada öldürmek anlamlı değil. Değil mi? Oyun çok zevkli. Ben sizi de indirin.
Ya böyle sıkılınca oynayacağınız oyun. Adamın çeyrek canı kalmış.
Ya kurşunum bitti. Abi destek nedir ya? Bir dur ya. Ben öldürüyordum adamı. Allah, adam nerede? Üstteymiş. Kanka adam üstte.
Ya ben üç kere öldüm ya.
Ben, kanka ben daha az kaldı. Ben de ölüyorum. Attığım yere tüküreyim. Allah belanı, adam geldi. Öldürün onu.
Aşağı düştüm. Dünyadan aşağı düştüm. Dört kere öldüm, dört. En çok ben öldüm.
Maşallah. Ha adamın var ya çeyreğin çeyreği. Aa öldüm öldüm öldüm.
Bir şey diyeceğim, bizim durumum daha iyi ya.
Daha yeniyor muyuz?
Hı-hı. bin yüz, onlar bin.
Hayır. Kanka adamın var ya küçücük canı vardı
Yine.
The enemy has scored, and the match is now tied.
ya, öldürdü beni. Aa, aa beraber. Şomaz Dalyan yine ağzını açıyordu. Aa ya ben yine öldüm.
The enemy has
Nişan almak çok zor ya.
Abi acayip zor ya.
now in the lead.
Botlar
Ve yine dünyadan aşağı düştüm ya.
<laughs> nasıl beceriyorsun?
Ne bileyim, adım atıyorum dünyadan aşağı düşüyorum.
Abi nişan almak acayip zor, acayip zor. Vallahi acayip zor ya.
Çünkü adam çok hızlı. İşte basınca çok hızlı oluyor değil mi?
Ha? Adam ya bir koşuyor, dengelemiyorum.
Hmm. Yine düştüm ben.
<laughs>
He. Tamam, daha düşme.
O yani bir zahmet düşme.
Adam yok bir arada. Bu arada.
Adam.
Adam yok dedim, iki kişi. Oo headshot. O ikisini de ben aldım.
Kan adam geliyor şuradan bize. C.
What what seni gördüm ben.
Geber. Oy! Adam olacaksın, akıllı olacaksın. Bombayla öldürürüm seni. Allah beni. Arkadan vuruyorlar. Arkadan vuruyorlar. Arkadan vuruyorlar. Kaçtım. Oha nasıl kaçtım lan?
Bu arada canımız canımızı göremiyor muyuz biz?
Adam görüyoruz sol üstte.
Ha doğru orada.
The score is now tied.
Vuruyor. Adam bombayı aldım. Aa, ölüyorum anne, ölüyorum, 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 ölüyorum. Öldüm.
The enemy has scored. They are now in the lead.
Yanarak öldüm ya.
Hayvan. Abi bunlar çok iyi oynuyor ya.
You denied a kill.
Biz kaybettik.
Kaybettik lan kaç. Oo.
Hay attım bir yere tüküreyim ben bombayı. Bombayı attım yere.
Bir kere mermi atabiliyoruz ha.
Seçeyim.
Bir tane bomba.
Oh!
İki tane
Yes be! İntikam be. Oh, öldürdüm. Beyinsiz. Ben öldürdüm. Son attığım bombayla.
bombayla aldım.
Aynen ben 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 de aldım.
You were denied.
Adam beni öldürmüştü. Bombamla öldürdüm onu. Son Allah belamı. İntihar ettim.
Adam arkasındayım.
The score is now tied.
Hadi bin sekiz yüz.
Adam öldürmüşüm hala tarıyorum.
The enemy has scored. They are now in the lead.
<laughs> Abi kaz kazanıyorlar ha.
Sonra gel.
Diyeyim yani.
Aynen iki kişi öldürmeliyiz. Bir kişi öldürünce bin puan.
Ancak bin.
E, yüz puan.
Yüz yüz. Matematiğine tüküreyim. Hedef almak çok zor ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Orada bir sürü adam var.
E, ben şu an yanarak öldüm. Adamına tecavüz et.
Allah akbar. Dur lan, ne oldu az önce? Bir şey çıktı. Destekle çıktı. Bombayla adam öldürmüşüm çünkü. Dur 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 dur. Hadi lan. Olmadı.
Kendi takım arkadaşımız acaba vurabiliyor mu? Ay, yine düştüm. Yok düşmedim. Oh. O adamı havada aldım.
iki iki. iki al. Kanka bu silah çok değişik lan.
Alevli silahım var. Ay, şerefsiz almış. Yedi. Oğlum sen hiç kimse vuramadın.
Kim?
Sen yedi, üç kişi vurmuşsun.
Evet.
Ben yedi kişi vurmuşum.
Kanka ben vuramıyorum adam. Biliyor musun? Ben özürlüyüm vurmada.
Aramızda iki yüz puan var. Ölmeyin oğlum.
Kanka ben öldüremiyorum ki. Ben ölme özürlüyüm. Öldürme özürlüyüm. Pardon. <gasps> Arkadan vurdu.
Aldım lan.
Şerefsiz. Arkadan vurdu.
Şu an takımda en çok kişi ben vurdum.
Bye. Yemin ediyorum sinir oldum şuradan. Adam vallahi almış. Ben adam vuramıyorum. Özürlüyüm ben adam vurmada. Ana bir tane adam öldürdüm la. Bu da bir şeydir yani. Değil mi? <laughs>
Oo, yanarak öldüm.
Allah ya beni niye öldürüyorsun? Şerefsiz, ışın atma.
Bir kere adam vur ya.
Çakarım ağzına. O destekli aldım ben. Ay, benim puanım kaç lan? Ha, skor.
Kill denied.
Ve reddedildim mi?
Ben oynarım ben bu oyunu sıkılınca.
Sana öyle bir şey çıktı mı? Hop. Artık öl. Allah'a şükür öldü.
Kill confirmed.
Ben aa bak yükseltiyorum bak beş oldu.
Nedense adam on kişi vurdu ya. Ben vuramıyorum şu an. on bir kere öldüm.
Kan ö Ama ben özürlüyüm vurmadı.
En çok öldüren benim ama en çok vuranlardan biri benim.
Allah belanı. <gasps> Bütün bombalarımı kullanmışım. Ben de diyorum niye bomba atamıyorum.
Bomba çok güzel ya.
Kurşun bitti, kurşun bitti.
Bomba sayesinde birçok kişi alabilirsiniz. Of! Çok çabuk canınız gidiyor ya.
Allah Allah. Aynen ha. O kötü.
İki sıkıyor, can, can sıfır noktası.
Ana.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Düştüm boşluğa ya. Bu ne biçim iştir. Ye yeniyor.
Adamlar
Be yeniyorlar. Çok iyi oynayın. Çok iyi oynayın diyorum, ölüyorum. Vay anasını ne kadar zeki. Ben ölüyorum ha.
The enemy has five captures remaining.
İyi ölmedim. Allah belanı. Korktum şerefsiz. Ne geliyor? Abi bu, bu adam beni alır. Bu adam beni alır diyorum.
The enemy has four captures remaining.
Adam beni alır.
on iki kere ölmüşüm lan.
The enemy has three captures remaining.
Aa, kaç kaç kaç. Kaçamadım.
Kaçamadan vurdular ben anne.
Bitti mi lan? Bu ne çıktı? E bitmemiş.
The enemy has two captures remaining.
Oğlum yenildik ya. Geber.
The enemy has only one capture remaining.
Birini mi vurdum?
Sana yardım ettim.
Aşağı atladım ya.
You have lost.
on üç kere öldüm.
Kaybettik. <laughs>
Oyun bitti. Bir maçta atar mıyız? Yoksa videoya bak ne kadar sürdü?
Yo, videoyu bitirelim. on altı dakika sürmüş. Ben de dans edeyim lan. Ya ben niye dans edeyim? Doğru, ben yokum ki orada.
Ha ben dans edeyim.
Ben en son redded reddedilenler. Kazan üç kere reddedilmişsin. O zaman arkadaşlar yok, bu iki turda bitsin, bayağı uzun süre.
Bir maçta atalım.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.